Etti? Allah hayatında ne kadar vardı? Ne kadar Rabbimi hayatına karıştırdın? Gel bakalım. Allah'a karşı neler yaptın bu sorumluluğu? Yani böyle bir kendimize, çünkü ömrümüzden bir yıl geçmiş, kendimizi muhasebe edeceğiz. Gel bakalım sen ne yaptın bir yıl? Allahu Teala sana ömür vermiş, sana efendim göz vermiş, kulak vermiş, nimetler vermiş. Envai çeşit nimetlerle Allah seni donatmış. Gel bakalım bu iki bin yirmi dört yılı içerisinde neler yaptın? iki bin yirmi beşe girerken yaptığımız işleri düşünüp daha nasıl güzel işler yapabilirim düşüncesiyle geleceğimizi böyle, e, efendim düşünerek hareket etmeliyiz. Geleceğimize yatırımı bu şekilde yapacağız.